Evet, selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Hocam böyle bir durum var. Şimdi birçok kardeşimiz dua istiyorlar. Yani çocukları için, eşleri için, hayırlı evlilik için, hastaları için. Efendim yani birçok kardeşlerimiz hocam dua, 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 dua. Duayı nasıl yapmak lazım? Duaya nereden başlamak lazım? Duaya nereden başlayıp nasıl yaparsak etkili olur? Yoksa her elimizi açtığımız zaman kafamıza göre istesek olur mu, olmaz mı? Rabbimizin bu hususta mesela emri, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin tavsiyeleri. Yani bu hususta neler söyleyebilirsiniz, neler istişare edebiliriz?
Evet. Hocam aslında bu neden kaynaklanıyor? Biraz da bizim Kur'an'la çok fazla ünsiyet kurmadığımızla alakalı. Çünkü Rabbimiz Kur'an-ı Mübin'de peygamberlere öğüt olarak, yani peygamber dualarını bize duyutturuyor, işittiriyor. Lokman Aleyhisselam'ın evladına duası mesela.
Evet.
Ona işte ey oğulcağızım, büneyye, oğulcağızım, işte Allah'a şirk koşma. Sonra diğer tavsiyeleri sırasıyla. İbrahim Aleyhisselam'ın Ya Rabbi işte benim neslimden zürriyetimi namaz kılanlardan eyle diye.
Namaz kılanlardan öyle.
Daha Zekeriya Aleyhisselam'ın evlat istemesi, Yahya Aleyhisselam'ın müjdesi. Yani birçokları Kur'an-ı Kerim'de zaten mevcut aslında. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ne buyuruyor hocam? Bir babanın, annenin diyor evladına duası bir peygamberin ümmetine duası gibidir.
Evet.
Yani biz burada neyi kaçırıyoruz? Biz aslında nerede nasıl dua edeceğimizi beceremiyoruz.
Evet.
Halbuki Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam, Üstadımız Mahmud Efendi Hazretlerimiz mesela bizlere hep neyi öğütlüyorlar? Hacet namazı var hocam. 2 rekat hacet namazı.
Evet.
Alıyorsun abdestini Allah rızası için, mahsa Allah rızası. Ya Rabbi niyet ettim senin rızan için şu işimin hayırlı neticelerle son bulması, sonuçlanması için niyet edilerek kılınıyor hocam.
Sonuçlanması için. Evet.
Allah-u Teala Kur'an-ı Azimüşşan'da bize nasihat etmiyor mu?
Evet.
Ey kullarım, benden bir şey isteyeceğiniz zaman <coughs> namazda isteyin ve sabredin, sabırla.
Hocam şimdi burada aslında böyle bir parantez olarak söyleyeyim. Yani öyle bir hale geldik ki kardeşlerimiz zannediyorlar ki yani ben birisinden dua isteyeceğim. O hoca efendi de bana dua edecek. İşimiz hallolacak. Tamam. Yani bakın çok güzel hatırlattınız. Hacet namazı. Kardeşim sen bir kere tamam başkasından dua iste. Sıkıntı yok. Hep de birbirimize dua edeceğiz. Fakat ya sen de bir zahmet yerinden kalk, abdestini al, bir iki rekat namaz kıl.
Evet.
Ya sen de ellerini bir Rabbimize bir aç ya.
Aynen.
Sadece Ahmet Hoca'dan, Ahmet'ten, Mehmet'ten, Hasan'dan, Hüseyin'den dua istemek de bu işler olmaz. Yani halkımızda ciddi söylüyorum ben sosyal medyada bunu çok görüyorum. Hocam dua ya tamam ama kardeşim ya sen de bir Seccadeni sar. Sen de bir namaz kıl.
Nerede hareket diyor, orada bereket hocam.
Sen de aynen öyle hocam.
O yolda hareket etmek lazım.
Ya sen de kıymetli kardeşim, yani şöyle Rabbinin huzuruna bir çık. Sen de bir gözyaşı dök. Bugün okudum, diyor ki Allah'ımızın Celle Celaluhu en çok sevdiği şeylerden bir tanesi kulu bir şeyden pişman olduğu zaman gözyaşı dökmesi.
Gözyaşı.
Ya biz şimdi bir günahımıza gözyaşı döktük mü hocam? Yani biz hatamıza gözyaşı döktük mü? Gözyaşı dökerek Allah'ımızdan bir şey isteyebildik mi? Yok. Sadece ondan dua isteyelim. Ya da şunu bir kere okuyalım, şöyle yapalım, böyle yapalım. İşimiz olsun bitsin. Böyle bir hale gelmişiz. Allah'ım yardım etsin, ne diyelim.
Amin. Hocam o hacet namazı diyor ya Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam.
Ha, tarifini de hocam onu bir...
Yani kerahat vakitlerinin dışında bilhassa mesela gece teheccüde, gecenin o sessizliğinde Mevla'nın kuluna semaya tecelli ettiği hadis-i şerifi var.
Evet.
Hadis-i kutsi'de. O vakitlerde olursa daha güzel olur. İki rekat namaz kılıyor. Namaz abdesti gibi.
Sabah namazının sünneti gibi. Evet.
Ama birinci rekatta Fatiha'dan sonra Zamm-ı Sure olarak Kafirun suresi.
Kul ya eyyuhel kafirun.
Evet.
Tamam.
İkinci rekatta da yine Fatiha'dan sonra İhlas suresi.
Kul huvallahu ehad. Bunu okuyoruz.
Bunu okuyor.
Evet.
Sonra secde, bakın secde mahalli de dua mahallidir. Bilir.
Zaten hocam secde malumunuz, secdeye gittiğimiz zaman Rabbimize kul olarak en yakın olduğumuz yerdir secde etmek. Yani bir iki rekat namaz kılıp da secdeye vardınız, birkaç dakika orada dua ettiniz. Mümkünse ağlayarak, sızlayarak. Allah Celle Celaluhu bizden böyle hocam istiyor. Böyle tövbe istiyor.
Samimiyet istiyor. Evet.
Böyle dua istiyor. Biz yani samimiyetsiz bir şekilde yaparsak olmaz. Rabbim Celle Celaluhu bütün dertli kardeşlerimize deva ihsan eylesin.
Amin.
Evlatlarını hayırlı eylesin.
Amin inşallah.
Tabii ki biz dua etmeye devam edeceğiz. Onlardan da çok dua bekleriz.
Evet.
Sadece altını böyle kalınca çizmeye çalıştığımız şey değerli kardeşlerimiz, birbirimize dua edelim ama Müslümanlığımızın gerektirdiği şeyleri de yapmaya çalışalım. Allah razı olsun hocam.
İnşallah.
Teşekkür ederim.
Amin. Allah razı olsun.
Allah razı olsun.